Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Hiçbir şey oynamayacağım. Bugün biraz rahatsızım, hastayım. Bugün bir şeyler yapmam lazım ama ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ne oynayalım? Siz karar verin ama ben şimdilik şey yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdi herkes bana bu yorumlara bir oyun söylesin. Mesela ne olsun? Ne olsun? Mortal Kombat mesela. Mesela Mortal Kombat 17 yükleyelim. Bu arada bunu isterseniz bir PlayStation'ım var, bilgisayar var. Ben bilgisayar göstereyim size. Gördüğünüz gibi bilgisayarım burada. Buralar biraz dağınık olabilir. Burada squishy yaptım. Böyle. Çünkü buralar böyle. Squishy de böyle görünüyor. Ama bir gün squishy videosu gelebilir. Şimdi tabletimizi açalım. Tableti açtık gördüğünüz gibi. Üstümü bir örteyim zaten. <clears throat> Hasta gibiyim. Hiç bilmiyorum hasta mıyım ama. Ama biraz karnım ağrıyor. Dur. Şurada. Bir karakterlerimi göstermek istiyorum. Bismillah. Çok ses geldi. Arkadaşlar acayip bir ses geldi. O zaman bu seslere bakmayın. Bu oynamamı istiyorsanız yarın videolar gelecek. Hem de çok eğlenceli bir yerde gelecek. Bu videoları beğenmenizi istiyorum ve abone, yorum, videolarımı, videolarıma yorum, abone ve beğeni atmanızı istiyorum. Hadi açıl artık. Arkadaşlar açılmasını bekleyelim. Heh, arkadaşlar açıldı. En son ben aşamalı da oynuyordum. Şunu ben en son aşamalı da oynuyorum gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi kupama bakarsanız kupamda böyle. Ben Brawl Stars'a hiç girmemiştim. Burada bronz 3'üm. Aslında oynayabilirim ama uzaklaşma süresi Şimdi karakterlere gelirsek. Gördüğünüz gibi Edgar böyle. 27 kupa. Colt 28 kupa. Kostümlerine bakarsanız bir sürü kostüm var. Bu da bana şeyden geldi, aşamadan. Bu böyle, bu da böyle. Ama ben genellikle bu maymunu kullanıyorum. Bekleyin. Ben genellikle bu maymun şeyliği kullanıyorum. Pardon, paralıyı. Arkadaşlar bir şey sanırım ben yanlışlıkla bir yere bastım, ondan kesin. Kimi intro... Evet. Biz şimdi burada kaldık böyle 18 kademe burada. Böyle Frank bakalım kostümde bu var. Bu pardon, bu yok. Bak ama bunu almayacağım. Almayı düşünüyor mu bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Yani almayı düşünmüyorum ama başka bir karakter alacağım. Burada pardon dur. Burada Max gördüğünüz gibi. Max'te bir sürü kostümüm var. Böyle bir sürü kostüm var ama bunu almayı düşünüyorum bu. Ve bunların hepsini almayı düşünüyorum. Oradan biriktiriyorum. Şimdi Emz gördüğünüz gibi kostüm bu kadar var. 3 tane kostüm. 2 tane kostüm var. Onu saymayacağım. Darle 14. Böyle desen var. O kadar başka. Bakayım. Şurada şu gözükmüyorsa gördüğünüz gibi onu da göstereyim size. Şimdi Bibi gördüğünüz gibi bir de 15'miş. Gördüğünüz gibi burada şeyleri vardı. Burada en son bakarsanız böyle şey var. Mortis'e gelelim. Bekleyin şunu bir yükselteyim. Mortis'e geldiğinizde bunlar alınmamış görünüyor. Bunları alacağım. Mortis böyle. Bakayım 17 kupa. Kostümler 2 kostümü. Bu birinci kostüm beleş veriyor. Ve El Primo. Bunun hiper şarjı var. Bunu 10 kademe yapmam lazım. Bu. Ama ben vampir olanı seçtim. Arkadaşlar 2 saattir yanlış yere basıyorum. Keşke ben bugün bütün karakterleri göstermek istiyorum. Ama isterseniz bilgisayar videosu da gelebilir.
Bilgisayar videosunu çekeceğim burada. Yarın çekeceğim. Yarın çok eğlenceli bir şey olacak. Yerde çekeceğim ama bu sizin için eğlenceli olmayabilir belki. Bana göre biraz eğlenceli ama gördüğünüz gibi böyle kostüm var. Ama bak bunu almayı düşünüyorum. Bunu. O yüzden buna kasıyorum ve bilgisayardan. Arkadaşlar bana söylesenize bilgisayara nasıl Brawl Stars yüklenilir? Yani bana söyler misiniz bir, yani bilgisayara nasıl Brawl Stars yüklenir diye. Ben bugün uğraştım, yapamadım. Ama belki babam müsait olunca yaparım. Siz de bilmiyorsanız babamla yaparım. Ama biliyorsanız yoruma yazın. Bu Brawl Stars yorumuna. Şimdi bu karakterlerimi gösterdiğim videoyu onun altına yazın yorum. Ben de okuyayım. Ama kostümlerini göstermek. Şöyle kostüm yok aslında. Bir tane kostüm var, o kadar. Ha, bunda bir sürü kostüm var, baksana. Bakın arkadaşlar. Bak normal bu var, bu var. Bu değil, bu yok. Buna almama çok az kaldı ama almayacağım. Ben vampir kadar. Bunda az. Buna bakayım, bir tane kostüm var. Ama bunda bir sürü yok da. Bunda iki tane. Ama en güzeli bu arkadaşlar. Ben bunu daha çok tercih ediyorum. Ama hiç kostüm yok. Bunda var bir tane. Bunda böyle bir kostüm var. Bunu bana şeyden vermişti. Efsaneviden 50. 50'de. Lile. Uf ya. Ben hiçbir yere basmadım arkadaşlar. Hiçbir yere dokunmadım ve basmadım. Ama yine şey oldu. Bu arada şey yaptım. Değiştirdim kamerayı. Kuzenimle yarın video gelebilir. Yani kuzenimle yüzümü göstereceğim. Hatta yüzümü biliyorsunuz. Kuzenimle video çekeceğim. Şey yarın. Lili'yi bitirmiştik. Bunda hiç şeyim yok burada. Çünkü ben Pam oynamıyorum. Pam bunda da yok. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle olmayanlara zaten bakmayın. Poco hiç oynamıyorum artık ben. Aldık adamı. Birden de hiç kostüm yok mesela. Ama bak bundan var kostüm böyle. Evet, karakterlerim bitecek birazdan. Bir bak belki. Oh, böyle yani bu karakterin ismini unuttum. Şey ateş atan. Bir bakayım bir.
Barley'miş. Barley'in bir sürü kostüm var bende yani. 1, 2, 3 bir sürü kostüm. Başka böyle. Böyle onun kostüm yok. Gördüğünüz gibi bunun kostümü yok. Bunun da kostümü yok. Bunun var. Bunun da var. Böyle ama bir tane kostüm. Bunun da böyle. Bunun zaten bir tane kostümü yok. Böyle. İki. İki kostüm. İki kostüm yine. Bu yeni olduğu için bunun bir kostüm var. Bir kostüm. Biliyoruz Tik'te hiçbir şey yok. Bunda da yok. Son karakter bunda da yok. Ve sonuncu karakter. Bunda da yok. Ve video bu kadar.